Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy Tab Active beş Pro'yu nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. Tamam, bunu yapmanın iki yöntemi var ve ikisini de size göstereceğim. İlk ve önerilen yöntem ayarlar üzerinden sıfırlama yapmaktır. Sadece parlaklığı biraz ayarlamama izin verin. Tamam, bunu yapmak için ayarları açın. Ardından aşağı kaydırarak genel yönetimi bulun. Şimdi tekrar aşağı kaydırın ve sıfırlamayı bulun. Burada ayrıca e, tabletiniz size yedekleme oluşturmak isteyip istemediğinizi soruyor. Bu gerçekten çok faydalı. Ben de kesinlikle bunu oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Nasıl yapılacağını bilmiyorsanız kanalımızda her şeyi adım adım gösterdiğim bir video var. Yani isterseniz o videoyu arayabilirsiniz, o videoya bakabilirsiniz. Tamam, tabii ki bizim ilgilendiğimiz son işlev fabrika ayarlarına sıfırlama. Ama burada ayrıca tüm ayarları sıfırlayabilir, mobil ağ ayarlarını sıfırlayabilir, Wi-Fi ve Bluetooth'u sıfırlayabilir ve erişilebilirlik ayarlarını sıfırlayabiliriz. Ama hadi son seçeneğe tıklayalım. Tam burada şimdi aşağı kaydırın. Burada silinecek şeylerin bir listesini görüyoruz. Cihazınızı fabrika ayarlarına sıfırlamanın tüm verilerinizin kalıcı olarak silinmesine neden olacağını unutmayın. Bu yüzden her zaman bir yedeğinizin olması iyidir. Şimdi en alta kadar kaydırın ve ardından sıfırlama butonuna basın. Bundan sonra cihazınız kapanacak ve birkaç saniye sonra otomatik olarak tekrar açılacak. Yapmanız gereken bir sonraki şey kurulum sürecini basitçe tamamlamak. Bu birinci yöntemde. Şimdi size ikinci yöntemi göstereyim. Bu da kurtarma modu üzerinden yapılıyor. Ancak cihazınızı kurtarma modu kullanarak sıfırlamak istiyorsanız bilmeniz gerekir ki bu yöntem genellikle ekranımız yanıt vermediğinde, cihazımız donduğunda ya da birinci yöntemi uygulayamadığımızda önerilir. Ama şunu unutmamamız gerekiyor ki kurtarma moduyla sıfırlama yaptıktan sonra cihazımız bizden bu cihazın gerçekten kullanıcısı olduğumuzu basitçe onaylamamızı isteyecek. Ne demek istiyorum? Kurulum işlemi sırasında eğer sıfırlamadan önce bir kilit ekranınız varsa tablet sizden bu kilit ekranı şifresini girmenizi isteyecek. Ya da gerçekten kullanıcı olduğunuzu onaylamak için sıfırlamadan önce oturum açtınız, Google hesabına giriş yapmanızı isteyecek. Yani bu yöntemi uygulamak, sıfırlamayı yapmak için cihazımızı kapatmamız gerekiyor. Öncelikle güç tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda yaklaşık bir buçuk saniye boyunca basılı tutmamız gerekiyor ki güç menüsünü açalım. Şimdi bunu aynen böyle yapalım ve ardından kapat seçeneğine tıklayalım. Ayrıca kurtarma moduna erişmek için tabletimizi bir U S B C kablosu kullanarak P C'ye veya dizüstü bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Yani cihazınızı basitçe bağlayın. Ve şimdi iki tuş kombinasyonunu kullanmamız gerekiyor. Kurtarma moduna girene kadar güç tuşu ve ses açma tuşunu basılı tutmamız gerekiyor. Şimdi tam olarak bunu yapacağım. Her iki tuşa da basılı tutun.
Tamam, e, şimdi kurtarma modundayız. Burada gezinmek için ses tuşlarını bu şekilde kullanıyoruz ve şimdi bizim durumumuzda wipe data slash factory reset seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Daha önce bahsettiğim bilgileri de burada görebilirsiniz. Eğer telefonunuz sıfırlanırsa tekrar kullanabilmek için bu telefona bağlı Google hesap bilgilerini, e-posta adresini veya şifreyi girmeniz gerekecek. Daha önce bahsettiğim şey buydu. Şimdi onaylamak için güç tuşuna basın. Tekrar fabrika verilerini sıfırla seçeneğini seçin. Onaylayın. Veri silme işlemi başladı. Şimdi tamamlandı. Şimdi sistemi yeniden başlat seçeneğini seçin. Güç tuşuna basarak onaylayın. Ve şimdi cihazımız açılana kadar sadece beklememiz gerekiyor. Bir sonraki yapmamız gereken şey kurulum sürecinden geçmek. Şimdi kablomuzu da çıkarabiliriz. Artık ona ihtiyacımız olmayacak. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.